Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü konuk aracımız Opel Meriva. Bu arabanın benim için özel bir yeri de var. Hem sevdiğim bir abimin arabası hem de memleketimin plakası kırk sekiz Muğla. Aracımız iki bin altı model dediğim gibi bir altılık Astra motorlu yüz yetmiş bir bin kilometrede. İsterseniz bir motorunu da inceleyelim. Ben bir motor kaputunu açayım. Abi bu tür araçlarda en sevmediğim olaylardan birisi şu çubuk olayı. Yani çubuk olayı yapacaklarına şuradan açılıyor değil mi bu? Ha pardon. Bu ne peki? Bir çubuk olayını sevmiyorum. Bir de çoğu zaman e, bunda da öyle mi? Evet öyle. Yağ çubuğuna ulaşma muhabbeti gerçekten de sıkıntı. Bizim Megane'da da öyle. Abi motorun çok temizmiş ya bu arada. E, Ecotec motor. Benzinli L P G'li değil mi? Hı hı.
Benzinli L P G.
Aracımızın iç hacminin en büyük avantajlarından birisi şu arkadaşlar, onu da söyleyeyim. En büyük e, şeyi Arka koltukları ön koltuklar gibi ileri geri gelip gitmesi. Tabi bu biraz bagaj hacmini de düşürttürüp büyütebiliyor. Ee, şuradan oluyor değil mi abi? Buradan böyle ileri geri yapabiliyoruz.
Oradan öne yatıyor.
Hangisi? Buradan mı?
Altında bir mandal daha var.
Nerede? Dur. Ben tutayım, sen, seni çekeyim. Bilmediğim için.
Ortadaki çocuk koltuğumuz yatıyor.
Evet.
Araba dört kişilik devasa bir hale geliyor.
Oluyor.
Öne geri gidiyor. Yine sola sağa gidiyor. Geriye gidiyor ama bagajımız dolu.
Ve en büyük handik. Evet. Bagaj hacmi zaten sana yetiyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Şurada kül tablo mu var abi?
Bardaklığımız var orada. Burada koltuğu yatıran bir mandalımız var.
He.
Bunlar çok kolay. Tek düğmeye basarak iniyor, kalkıyor.
Ama hakikaten başarılı bir sistem. Evet, biraz aracımızın içini bir inceleyelim abi.
Evet.
Sen de bu arada iki cam otomatik galiba.
Ön camlar otomatik. Bu boş paketi.
Evet. Gel abi. Gel yanıma.
Ver bakalım kamerayı.
Al sen kamerayı.
Arkayı da bir görelim.
Arkadan da bu şekilde. Abi bu arabanın en büyük, benim de hoşuma giden tarafı şu oldu. Yüksek tavan mesafesi. Hakikaten de güzel bir olay. Aracımızda e, Alman gruplarında alıştığımız far grubu burada. Buradaki yani birçok araçtaki gibi değil. Birçok araçtaki gibi değil. Buradan açılıp kapanıyor değil mi? Şu düğmenin hız sabitleyici mi?
Yok, iç aydınlatmayı şey yapıyor.
Ha, Reos'tan şeyi.
Açıyor, kapatıyor. Far yüksekliği var.
Bu ayarlı.
Bunda sadece arka sis var, en boş paketi.
Ön sisler yok.
Ön sis yok, elektrikli ayna yok.
Aynen.
Direksiyon yüksekliği, derinliği ayarı var.
Sen ayrıyeten burada klima üniteleri burada.
Koltuk yükseliyor, alçalıyor. Bunun dijital klimalısı da var da üst modelinde.
Hı hı. Ee, sen ilave olarak bir double taktın galiba bildiğim kadarıyla bu arabaya.
Hı hı. Geri gitmesi kolay olsun diye kameralı bir teyip taktık.
Aynen. beş ileri mandallı bir geri vites olayı var. İstersen ben bir kullanayım, öyle çek. Ondan sonra bir bitirelim videoyu.
Hadi bakalım.
Debriyaja falan basmaya gerek var mı? Otomatiğe alıştırmak şimdi. Debriyajın yukarıda kavruyor abi.
At bir iki tur da.
He?
At bir iki tur.
Hoşuma gitti benim. Direksiyon turum gerçekten çok. Evet arkadaşlar, şimdi Ateş abiyle bir hem iz, e, bizim ev kadar turlayalım dedik. Hem de e, kullanıcı yorumunu alalım bir. Evet abi, senin bu arabayla ilgili düşünceleri nedir, ne değildir?
Araba altyapısı Corsa, motor Astra.
Hı hı.
Tabii haliyle Corsa'dan biraz daha ağır. Ona göre tabii Corsa'daki yol tutuşu iyi.
Yol tutuşu da iyi.
Yani bu tip yüksek arabalara göre gerçekten güzel. Yani herhangi bir M P V diyorlar bunlara. M P V'lere göre daha şey, tabii binek araba kadar şey değil.
M P V evet. Değil.
Yola yapışmıyor. Ama zaten bu arabanın kullanıcıları da bizler çok böyle uçtu kaçtı adamlar değiliz. Daha çok aile tipi kullanıyoruz.
Değil. Yalnız freni gerçekten çok iyi.
Frenleri çok güzel.
Direksiyon çok iyi. Ve kör nokta olayı yok. M P V var.
Biraz var. Şuralarda, ön direklerde biraz var.
Ha, önlerde var ama arkalarda, aynalarda kesinlikle onu absorbe ediyor yani.
Gerçekten tavanlar yüksek, şey yüksek.
Onu absorbe ediyor.
Şey güzel bir araba. Yani gerçekten bu fiyatlara alınacak keyifli araba.
Şu anda kaçıncı vitestesin abi?
Boştayım tabii ki.
Şu anda boşta.
Türk işi yokuş iniyoruz. <laughs> Üçe atalım bari.
üçe at. Örneğin diyelim ki iki bin beş yüz devirde kaçta şu anda? altmışta gidiyor üçüncü vites.
altmışla gidiyor.
Gayet de.
Bu arabalar biraz şeye göre, yani iki bin devirden sonra güzel güç vermeye başlıyor.
Alt ölü noktası kaç bin devir abi?
Vallahi bin sekiz yüzlerde, bin yedi yüzlerde birazcık şey yapıyor. Araba bayılıyor. iki binin altına inmezseniz de tabii tüple de kullanıyoruz. Onun da etkisi var.
Ya zaten tüp öldürüyor zaten. Her ne kadar beni kızsalar da tüp konusunda alerjimi.
Ama ucuz gerçekten dizele göre. Ben alırken de özellikle benzinli aldım.
Abi bir şey soracağım da. Örneğin mesela sen ucuz diyorsun da. Mesela şu anda L P G ile benzinin arasında nereden baksan iki lira kırk üç kuruş gibi bir şey oynuyor.
Kimster.
Hatta bununla ilgili bir video da yaptım ben.
Ya bu araba güzel, dediğim gibi kilometresi de yaşına göre düşük bir araba. Biz de çok fazla uçup kaçmıyoruz. yedi litre civarında yakıyorum.
Hı hı.
Yani üç otuz beşten tüp aldığınızda işte yirmi altı kuruş, yirmi beş kuruş kullanışa göre.
Devam et, devam et.
Opel'lerin şeyi güzel her zaman. Sesleri biraz ağır ama sağlam arabalar.
Yalnız bu arabada elektrikli ayna, dört cam otomatik falan olsaymış.
O bir üst paketinde oluyor, evet.
Yalnız saklama gözü ve o arka koltuğun muhabbeti de çok çok iyi.
Koltuğu
Yani o baya baya hoşuma gitti. Yalnız dediğim gibi şu kör nokta olayları gerçekten de şey var.
biraz var. Yani binek arabaya göre var.
Önde var.
Ama Opel'lerde bu direkler kalın oluyor. Allah korusun kötü bir duruma karşı direkler kalın, kapılar kalın.
Ya Corsa'da bile kalın abi.
Kalın. Opel'ler o konuda özellikle yani can güvenliğini fazla öneme alıyorlar.
Corsa'lar bile
Zaten muadillerine göre ağır bir araba. bin dört yüz kilo civarı bir araba.
bin dört yüz var mı bu?
bin dört yüz kilo.
Bagaj hacmi kaç litre abi bunların?
Galiba altı yüze yakındı. beş yüz seksen miydi?
altı yüz yoktur ya.
Tam hatırlamıyorum.
dört yüz falan da.
Yani dikol yüksek olduğu için belki onu şey yapıyorlar, hile yapıyorlar.
Çünkü şey ee,
Ben de yanlış hatırlıyor olabiliyorum.
dört yüz küsur olması lazım. Hatta bakabiliriz de yani şey değil. Sonra bakarız. Onun zaten teknik özelliklerini ben bulup yayınlarım da yani şey değil. Videonun sonunda. Ya şu Maltepe'yi de hiç sevmiyorum arkadaş ya.
Onun şeyleri akıllara zarar. Üst paketleri, torpido soğutucusu var falan, her şeyi var.
Bunda yok mu?
Bak. Üst paketlerinde yol bilgisayarı var, dijital klima var. altı tane hava yastığı var üst paketinde. Bunda iki tane hava yastığı var.
dört değil mi bunda?
iki. Bu en boş dediğim gibi üç tane modeli var. Cosmo diye bir modeli var. Üstü cam tavan, yani iki tane sunroofu var.
Panoramik cam tamam. Bu sanırsam Corsa ile Zafira'nın arasında bir model.
Aynen öyle. Hormonlu Corsa bu. Steroid almış, halter çalışmış Corsa. Zafira Türkiye'de pek tutmuyor, şey yapmıyor. Biraz pahalıya geliyor parçası. Onun altyapısı falan Corsa C'nin birebir aynısı şeyler.
Peki sen bunun yağ bakımını falan filan ne kadar mal ediyorsun abi?
Orijinal şey kullanıyoruz. General Motor yağı kullanıyoruz. Aşağı yukarı işçilik dahil iki yüz liraya falan mal oluyor bütün filtreler.
Hı hı.
Biraz polen filtresini falan yaza doğru değiştiriyoruz. İşte iki yüz otuz lira, iki yüz elli lira en fazla. dört buçuk litre yağ alıyor bu arabalar.
Hı hı. Ah bir kör nokta. Ya bak böyle bir park ediliş sistemi mi var arkadaş ya? Yalnız torpido gerçekten şu mesafesi bayağı büyük. Yani ee, normal araçlara göre, emsallerine göre, yani piyasa araçlarına göre uzunlamasına bir torpidosu var. Alçak ama uzunlamasına, yani yüksek torpido değil. Bunlar ne yapmışlar böyle ya? Teyze, teyze. Yurdum insanı işte. Of. Of of, nasıl vurmuş lan onu öyle?
İşte bu arabanın şeyi kötü.
Sen sıcağı mı açtın bunu? He?
Bak şey kötü. iki bin devre çıkmadan gaz yemiyor araba.
Aynen. Ama topluyor gene.
Yani vites küçültsem uçar yine de. Ama iki binden sonra şey yapıyor, canlanıyor.
Kesici kaçta giriyor abi?
Hiç kesmedim, bilmiyorum. Hiç o kadar gitmedim.
Ay kaç bin devirde yani?
Hiçbir fikrim yok. Ben dört bin beş yüz görünce kendim kesiyorum. Arabayı bırakmıyorum o iş.
<laughs> Ama dört bin beş yüz devir de ciddi bir devirdir yalnız ha.
Ya işte otobanda bazen yüz yirminin üstüne çıkıyoruz. O zaman da üç bin beş yüz devir, üç bin yedi yüz devir falan. yüz otuzlarda, yüz kırklarda.
Ateş abicim. Ateş abicim çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Kırmadın etmedin. Kanalım için bir şey söylemek ister misin kanalımız için?
Herkese iyi seyirler diliyorum. Takip etmeye devam.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bunu da, e, az önce videoyu bitirdim ama ekleme yapacağım mecburen. E, Ateş abi bir sürpriz yaptı, kırmadı.
Hava güzel, bir tur attık diyelim.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınız bizim için önemlidir. Yorum yapmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.